Bugün konuşacağımız parfüm Valentino Born in Roma Donna. Eau de Parfum konsantrasyonu. Yani ilk çıkan konsantrasyon. Bu parfümün bildiğim kadarıyla Eau de Toilette yok. İki versiyonu var. Eau de Parfum yani ilk çıkan versiyonu ve de daha sonra Intense çıkmıştı diye hatırlıyorum. Her neyse geçelim konumuza. Şimdi Valentino parfümleri bana yorumlarda da soruldu kadın takipçilerim tarafından. Bir el atayım dedim ve şöyle bir sample'ını edindim. Heyecanla sıktım. Bakalım neymiş, nasıl bir DNA'ymış. Az çok tahmin ediyordum yani designer vari. Ne demek designer vari? Yani genel beğenisi yüksek, orta kalitede ama sonunda size önerebileceğim bir parfüm olacağını düşünüyordum. Pozitif bir ön yargım vardı. Bunu elime sıktım ve kokladım ve dedim ki bu muymuş? Hayal kırıklığı. Niye? Bakın genel beğenisi yüksek bir parfüm olabilir. Ama iddia ediyorum hayatında hiç bir parfüm mağazasına girip bir parfüm koklamamış bir insanı, erkek veya kadın fark etmez, İnsan olsun yeter. İnsanı çağırın ve bu parfümü sıkıp koklatın. Deyin ki bu nasıl bir parfüm? Diyeceği şey şu. Bu bilindik ya, sıradan bir parfüm falan. Niye? Çünkü piyasadaki bütün parfümlere benziyor. İnanılmaz jenerik, inanılmaz basit, inanılmaz derecede özgünlük içermeyen bir parfüm. Bakın hiçbir bölümünde parfümün açılışından kapanışa kadar bir ufak bir özgünlük belirtisi dahi yok. Ha, sadete gelelim. Kötü koku mu? Hayır, güzel koku ama bütün o klişe beyaz çiçek vanilya parfümlerinin kombosuna benziyor ve hani hiçbirinden artı bir tarafı bile yok. Örneğin mesela Prada Paradox niye bu kadar tuttu tutmadı? Temel anlamıyla baktığınızda aynı parfümler gibi. Benzer DNA. Ama bakın Paradox'ta, Prada Paradox'ta bir karakter var. Bunda bir karakter yok. Herhangi bir özellik yok. Ve performansı da ultra sıradan ya. Yani hani 4-5 saat kalıyor. Az bir şey rüzgarda yayılıyor. Onun haricinde performansı da iyi değil. Yani bu parfüm beni çok şaşırttı. Bakın şey de burada. Fotoğrafı da burada. Şöyle göstereyim. Ya bu nasıl bir parfüm ya? Hani hiç yakıştıramadım. Bakın benim de bir parfüm markam var. Ve şu an henüz bir parfüm var. İkincisi çıkacak yolda. Hani ben bu kadar bilindik basit bir DNA çıkartmaya utanırım. Ha derim ki 30 bin abonemiz var. Onun bir hayal kırıklığı yaratmayalım yani. Bu ayıp olur. Ama bu Valentino'da öyle bir şey yok. Valentino resmen demiş ki bir tane parfüm çıkartalım. Bir tane parfümü tutmuşlar. Ya yap bir şey işte ya. Yap bir şey, al paranı git. Aynen öyle ya. Bu nasıl bir parfüm?
Şurada bakalım notasına, işte 3 çeşit Yasemin varmış da odunsulukla birleşiyormuş da bullshit. Çok saçma bir parfüm. Asla önermiyorum. Bakın şöyle öneririm bu parfümü. Birine hediye alacaksınızdır ve Sephora'da hediye çekiniz vardır. Hani sormak da istemiyorsunuzdur parfüm alacağınızı anlamasın diye. Bildiğiniz böyle bir kaliteli bir parfümü de yoktur. Hani basit, kesinlikle beğenmeme ihtimali olmayan bir koku istiyorsunuzdur. Bunu alırsınız. Şişesi de güzel. Markası da güzel. Valentino. Alırsınız bunu hediye. Ha, hediyeni aldım. Onun haricinde ben hiçbir şekilde bu parfümü almak için bir sebep görmüyorum. Ve yazıklar olsun Valentino. Bunu nasıl utanmadan piyasaya serdin? İnsanda biraz karakter olur. Biraz utanma duygusu olur. Yani tamamen maddi kaygılar güdülerek üretilmiş 5 para etmeyecek bir parfüm. Üzgünüm ama gerçekten. YouTube'da da zaten hiç video çekilmemiş bunun hakkında. Hiç şaşırmadım. Çünkü kim bunun hakkında video çeker ki? Bu adına anmaya bile değmeyecek bir parfüm. Rezillik yani.